Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiğ börek yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 1,5 su bardağı kadar un. Bunu siz kendi ailenize göre de ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir çimdik kadar tuz, bunu una katacağız. Kıymamız şu kadar. Ben 2 kişilik yapacağım, o yüzden biraz az tuttum kıymayı. Ve rendelenmiş soğan. Bunun sadece suyunu kullanacağız. Şöyle biraz daha önceden yaparsanız ve suyu biraz salarsa çok daha iyi olur. 1,5 su bardağı un için şöyle yarım su bardağı kadar suyumuz var elimizde. Ve kıymamızı tatlandırmak için 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığının ucunda kimyon ve hemen hemen 1 çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Bir de kabartma tozumuz var. Kabartma tozunu yine hamurumuza katacağız. Neden maya değil de kabartma tozu kullanıyoruz onu da hemen söyleyeyim. Çünkü eğer maya katarsak biz buna çıtır çıtır değil de <clears throat> şey bir yapı elde edeceğiz. Daha yumuşak. Ve biz bunu yağda kızartacağımız için, çiğ börekte çıtır çıtır olduğu için bugün kabartma tozunun yarısını kullanacağız sizlerle. Buna tabii ki bu kıyır kıyırlığı vermesi için sirke koyan da var ama genel olarak en iyi sonuç kabartma tozunda alındığı için kabartma tozu tercih ediyoruz. İlk önce işe hamurdan değil de kıymamızı, yani iç harcımızı hazırlayarak başlayalım. Onun sebebi de şu. <clears throat> Biz bunun içini çiğden pişireceğiz ve çiğden pişirdiğimiz için bu soğanın asidiyle güzelce pişmesi lazım. Yani soğan suyunun asidiyle. Dikkat edin, soğanın kendisini koymayacağım, suyunu koyacağım. Şöyle tabağın dibine gelmiş olan suyunu koyuyorum. Ve şöyle bir kaşık yardımıyla içindeki suyu çıkartmaya başlıyorum. Bir eleğin üzerine koydum. Ve tabii ki bizim bunu kızartmamız için de bir miktar yağ ihtiyacımız olacak. Onu da hemen 1,5 su bardağı kadar sıvı yağ koyarsanız güzel sonuç alırsınız. Az bir yağda kızartırsanız hemen yanması muhtemeldir. Biraz daha doygun bir yağda puf puf bir çi börek elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi malzemeler az ama tadı çok güzel. Bu soğanın asidiyle beraber bu pişecek. Yani biz pişirirken pişecek. Bunun içi çiğden yapılıyor.
Ve tabii ki sonrasında bu bezeleri biz açacağımız için küçük küçük cevizden hafif büyük bezeler yapacağım. Açmak için de bir miktar yine una ihtiyacımız olacak. Malzeme listesini saymışken bunu da eklemek istedim. Daha sonra isterseniz yanına çay veya ayranla tüketebilirsiniz. Öğlen yemeği için ayran harika olur. 5 çayına da çay harika olur bununla. Evet, düşmeden şöyle. Bayağı da suyu da çıkıyor. Siz bu arada soğan artırabilirsiniz. Benim soğan orta boy büyüklükteydi. Büyük sayılabilirdi. Orta boyda biraz geçkindi hatta. Yani iki soğanın suyuyla da yapabilirsiniz. Hafif de şey olmalı. Hani böyle cıvık da bir yapısı da olmalı ki o güzel suyunu versin. O içi sulu sulu güzel çiğ böreğimiz olsun. Daha başarılı bir sonuç elde ederiz. Gördüğünüz gibi yaptıkça suyu çıkıyor. Ben bastıkça. Ve gördüğünüz gibi soğan ne kadar çoktu, ne kadar azaldı. Suyunu sıktıkça çünkü suyu onu bıraktı. Ve şu an bile kıymanın renginin değiştiğini ben görüyorum. Siz de yaparken muhtemelen bunu göreceksiniz. Bu kadar yeterli sanırım. Gördüğünüz gibi şöyle bir soğanın suyu çıktı. Şimdi bunu şöyle biraz açalım ve yedirelim. Yani kıymanın tanelerini bunun içinde açalım. <laughs> Gördüğünüz gibi soğan kıymamın rengi değişiyor gerçekten. Şöyle biraz yedirdikten sonra şöyle şöyle yediriyoruz. Soğanı her yerine. Evet, gördüğünüz gibi bayağı özdeşleşti bunlar. Ve bayağı biraz o sulu kıvam, cıvık kıvam demiştim ya, ondan hafif uzaklaşır gibi oldu. Bu yüzden eğer tekrardan soğan rendelemek istemezseniz benim gibi şöyle siz göz kararı ayarlayabileceğiniz şekilde böyle birazcık yine yeniden sulandırabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Bu arada pul biberimizi, kimyonumuzu ve tuzumuzu ilave edelim. Tatlandıralım yani kıymamızı, iç harcımızı.
Ve yine karıştıralım. Kıyma gördüğünüz gibi bayağı açıldı ve cıvıklaştı. Sesler geliyor mu şu an bilmiyorum ama burada bayağı bir cırp cırp bana sesler geliyor. Bu arada kıyma orta yağlı bir kıymaydı. Çok da yağlı da değil. Evet, bunu güzelce karıştırdığımıza emin olduktan sonra artık kenara alabiliriz. Şu dibindeki azıcık soğan suyunu da koydum. Bunu artık kenara alalım ve bu beklemeye başlasın. Çok da kısa sürede hazırlıyorsunuz. O yüzden gerçekten hem pratik hem lezzetli. O yüzden hoş. Şimdi geçelim biz hamurumuzu yapmaya. Burada 1,5 su bardağı kadar unumuz var. Ben 2 kişi için yapacağım için böyle az yaptım. Küçük küçük bezeler yapacağım. Şurada kabartma tozu var. Kabartma tozunun yarısını katın. Ben şöyle hemen elimle şuraya bir ayraç koyuyorum ve dökmeye başlıyorum. Şöyle bir miktar döktüm. Birazcık daha ekleyelim. Yarısı demiştik. Tamam. Siz tabii daha fazla yapacaksanız daha çok da katabilirsiniz. Hiç mahsur yok. Daha fazla yapacaksınız eğer. Şöyle bir çimdik de tuz katıyorum. Lezzetlendirsin. Ama dikkat edelim. Hem kıyması çok tuzlu hem hamuru tuzlu olursa bu sefer tadı hoş olmaz. Ve çok da cıvık olursa un da yanınızda dursun benim gibi. Üzerine un eklemeye başlarsınız. Şimdi şöyle bir karıştıralım orayı. Şurada hafif bir çukur açalım. Suyumuzu ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi biraz fazla geldi. O yüzden hemen unumuzu yanımızda dursun demiştim. Hep hemen ekleyelim. Eğer baktınız bu sefer de un fazla geldi, biraz su ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hamurunuza kıvam verebilirsiniz. Amacımız yine dediğim gibi yumuşak bir hamur oluşturmak. Çok da sert değil ama tabii açılamayacak kıvamda da kesinlikle değil. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk yoğurduk, bayağı bir toparlandı. Ben yoğurma kabımdan açma sofrasına geçtim. Siz de bu şekilde yoğurun hamurunuzu. Güzelce özdeşleşsin.
Bu şekilde yoğurun, yoğurun. Yani 5 dakika kadar yoğurabilirsiniz. Şu pürüzsüz güzel yüzeyi elde edebilmek adına. Şöyle biraz silindir yapalım ve bunu bezelere ayırıp daha sonra dinlenmeye bırakalım. Bunu dinlendirmemizin en büyük sebebi de şu. Hamurun rahat açılması için bir 15 dakika kadar dinlendirmemiz şart. Şu tarafta da gördüğünüz gibi kıymamız bekliyor. Bu da dinleniyor. Soğan suyuyla özdeşleşiyor. Ve gördüğünüz gibi renginde bayağı bir değişiklik var kıymanın. Şöyle şöyle yapalım. Bakalım bizden kaç beze çıkacak. Şöyle küçük bezeler yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi bu ince bir börek olacak. Özelliği inceliğinden geliyor. Bakalım el büyüklüğümüze göre bunları ayarlayalım. Bazıları büyük, bazıları küçük oldu. Buna ek yapalım. Şimdi şöyle beze yapalım bunları. Gördüğünüz gibi şu büyüklükte bezeler yapıyorum. Şimdi şurayı biraz unlayacağım. Böyle dizmeye başlıyorum. Yapışmaması için biraz un serptim. Şöyle şöyle bezeler. Evet arkadaşlar, bezelerimizi yaptık gördüğünüz gibi. Benden 5 tane beze çıktı. Şimdi üzerine örtelim ve 15 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, hamurlarımız dinlendi. Şöyle bir bezemizi alıyoruz. Bir miktar şöyle altına ve üzerine un serptikten sonra açmaya başlıyoruz. Sizin evinizde merdane varsa merdane de tercih edebilirsiniz. Bizde şimdilik merdane yoktu. O yüzden oklava tercih ettim. Evet, bizim evde merdane yoktu, bu yüzden oklava tercih ettim. Şöyle inceltiyoruz.
Kenarları da kalın bırakmayalım. Ve yapışan yerlere mümkün olduğunca az unla bu şekilde açmaya çalışalım. Yapabilirseniz şöyle de açabilirsiniz gene. Bu şekilde bütün yufkalarımızı, pardon bezelerimizi açalım ve üst üste dizelim. Bütün bezelerimizi aynı işlemi uygulayacağız. Evet, gördüğünüz gibi ilk bezemizi ben bu büyüklüğe getirdim. Siz de bu şekilde açabilirsiniz. İnceliği de şöyle, bunu da göstereyim size. Bu incelikte bezelerimizi açıyorum. Zaten şekil büyüklükleri de birbirlerine hemen hemen çok yakın. Ben bunları açıp aralarını unlayaraktan koyuyorum. Siz de bu şekilde devam edin. Evet, ben şimdi ikinci bezeyi de açtım. Bunun üzerindeki unla beraber şu şekilde üst üste yerleştiriyorum. Bu şekilde siz bu işlemleri diğer bezelere de uygulayın. Daha sonra iç harcını koyup kapatacağız. Ben şimdi aynı işlemi bu ikinci bezeye de uyguladım. Aynen şu kalınlıkta açtım. Biz şimdi ne yapacağız? Bunu böyle üstüne koydum. Hafif de unlamıştım. Bu şekilde diğer bezelere de aynı işlemleri yapıp üst üste biriktireceğiz. Hafif hafif şöyle üstlerini unlayaraktan, çünkü birbirlerine yapışmasınlar. Evet arkadaşlar, tüm bezelerimizi açtık. Ben şimdi şuradan bir tane alıp sizlere nasıl iç koyduğumuzu göstermek istiyorum. Kıymamız da burada. Şöyle hepsine yetecek şekilde ayıralım. Şöyle bir miktar kıymayı alıp yarısına yayalım. Ve bu işlemi yaparken böyle böyle kullanalım ellerimizi. Bu işlemi de yaparken kıymasını bilerek biraz daha fazla koymuyorum. Çünkü ince olsun, daha rahat pişmesi için. Biraz şuralarını da şöyle ıslatmak istiyorum ki unlandılar ya, kıymanın suyuyla ıslatmak istiyorum. Unlandıkları için rahat kapanması için birazcık şöyle unlayalım. Bu yaptığım işlemi tüm kıymalara, tüm bezelere yapalım. Pardon.
Şu ince bir şekilde yayalım. Daha sonra bunu kapatacağız. Böyle yaydık mı güzelce yaydık. Evet, şimdi kapatacağız. Gördüğünüz gibi. Şöyle de kenarlarından kapatıyoruz. Evet, kapattığımızı pişiriyoruz. Şu kaçaklara dikkat edelim. Çünkü bunlar yağda sıçrama yapar. Şöyle güzelce bastırıyoruz. İyice kapandığından emin olun. Bu işlemi diğer böreklere de uyguluyoruz. Bezelere, açılmış yufkalarımıza. Eğer siz de emin olamıyorsanız benim gibi tam kapanıp kapanmadığından şu şekilde çatalla kenarlarına ufak ufak bastırarak şey yapabilirsiniz. Daha sağlamlaştırabilirsiniz. Bu işlemi diğer 4 açmış olduğumuz küçük yufkaya da uygulayalım. Daha sonra yağda kızartalım. Arkadaşlar bu da benim ikinci bezemden olan börek. Şimdi üçüncüye geçelim. Evet, açıyorum altını. Orta ayarda. Şimdi kızarmasını bekliyoruz. İlkini sizinle kızartalım. Gördüğünüz gibi yağ üste doğru çıkartıyor. Umarım kenarları açılmaz. Açılırsa yağ su damlar ve alevlenebilir. Gördüğünüz gibi bakın kabarcıklar oluşmaya başladı. Çok güzel. İstediğimiz sonuçlar bunlar. İkişer ikişer de kızartabilirsiniz yer varsa. Eğer tavanız biraz daha büyükse. Gördüğünüz gibi doygunca bir yağ kullandım. Bayağı bir yağ kullandım. Şimdi biraz daha fazla kabarmasından korktuğum için şöyle bir ters çevirebilirim. Bayağı bir kabardı bu. Evet, şöyle hop çevirelim bir. Kızarması için ona yardımcı olalım. Bayağı çok güzel. Şu an bana kıymanın kokusu geliyor. Demek ki içinde pişiyor. Şöyle tutuyorum yoksa bu ters dönecek.
Gördüğünüz gibi üst kısmı biraz daha böyle kızardı. Şimdi tekrardan çevirdim. Siz de böyle çevirerek kızartabilirsiniz. Dediğim gibi böyle şişme olaylarına da karşı gerçekten güzel bir önlem olur. Çünkü arada kaçaklar oluyor. Bunlar su sızdırıyorlar ve yağımız alevlenebilir. Mutfak kazasını önlemek için böyle bir yöntem seçebilirsiniz siz de. Bu da gördüğünüz gibi arka yüzeyde çok güzel kızarmış. Ve kızartmaya devam edelim. Evet, ön yüzeyi de gayet güzel kızardı. Bunu artık tabağımıza alabiliriz. Evet, bu şekilde hop çok güzel kızardı. Bunu artık tabağımıza alalım ve diğerlerine de aynı işlemleri. Dediğimiz gibi oldu. Tam bir çiğ börek. Gördüğünüz gibi nasıl kabarıyor. Hop çevirelim şöyle bir. Burası da kabar kabar olmuş, harika. Ben böyle çok fazla kabardıkça ocağın altını kısıyorum. Haberiniz olsun. Mutfak kazalarının önüne geçebilmek adına. Oo. Ve evet, ikincisi de kızarıyor. Hop, gördüğünüz gibi ön yüzeyi çok güzel kızardı. Şimdi biraz daha arkayı pişirdikten sonra bunu da artık alabiliriz ocaktan. Arkadaşlar ben dördüncüyü yapıyorum. Böyle gördüğünüz gibi kabar kabar kabar, çok da güzel. Evet arkadaşlar, çiğ böreğimizi kızarttım. Bitti. Ve size de göstermek istiyorum. Yumuşacık. Böyle. Hemen bir kıralım içini. Sizinle beraber ilk kez ben de kırıyorum. Ve gördüğünüz gibi gayet de güzel. İçi de pişmiş. Çok lezzetli. Size isteğe göre birazcık daha kıymasını artırabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Şimdiden deneyecek olanlara. Hoşça kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.